Çocuğunuzu ne kadar tanıyorsunuz? Hadi sizinle çocuğunuzu ne kadar tanıdığınıza dair küçük bir etkinlik yapalım. Şimdi size soracağım soruları cevaplayın ve cevaplarınızı not alın. Sonra aynı soruları çocuğunuza sorun ve onun cevaplarıyla sizin tahminlerinizi karşılaştırın. Hazırsanız sormaya başlıyorum. Çocuğunuzun en sevdiği ders nedir? Serbest zamanlarında yapmaktan en çok hoşlandığı şey nedir? En yakın arkadaşı kimdir? En değer verdiği öğretmen kimdir? Hangi sanatsal, sosyal, sportif faaliyetler ilgisini çeker? Hangi mesleğe ilgi duyar? Ne tür müzik dinlemekten hoşlanır? Rol modeli olan kişi kimdir? Onu en çok ne mutlu eder? Onu en çok ne üzer? Öfkelenince ne yapar ya da kızdığında nasıl tepki verir? Çocuğunuzun kendisinde en beğendiği özellik nedir? Çocuğunuz sizinle en çok ne yapmaktan hoşlanır? Çocuğunuzun en sevdiği yemek hangisidir? Çocuğunuzun en yetenekli olduğu konular hangilerdir? Ders de olabilir, ders dışı konular da olabilir.